Yakın oldukça ne oluyorsun? Mukarrebun oluyorsun. Allah'a yakın. Sadece namazda secde etmiyoruz. Onun her, her emri karşısında secde ediyoruz. Her vahiy, her ayeti karşısında secde ediyoruz. İşittik ve itaat ettik diyoruz. İşittik ve teslim olduk diyoruz. İşittik ve secde ediyoruz. Secde ettik diyoruz. Emir senin, hüküm senindir, mülk senindir diyoruz. Senin emrinden, hükmünden başka hüküm vermem. Senin hükmünle hükmediyorum. Nereye? Kendime, nefsime, bedenime, varlığıma, elime, ayağıma, gözüme, dilime, kulağıma. Senin hükmünle hükmediyorum. Bununla beraber vermem gereken, hayatı yaşarken vermem gereken bir hüküm varsa senin hükmünle hüküm veriyorum. Yani hüküm senindir, emir senindir. Çünkü her şeyin maliki sensin, meliki sensin, sahibi sensin, Rabbi sensin. Her şey üzerinde, herkes üzerinde bir muradi olan sensin. Onu varlıkta tutan sensin. Hayat veren sensin. Söz hakkı mülkün sahibinindir. Eğer bir yerde bizim sözümüz geçmiyorsa orası bize ait değildir.